Şimdi sana şunu soruyorum.
Hı.
Senin de gittiğini varsayıyorum. Yanına 4 kişi alman lazım.
Seni alırım.
<laughs> 4 tane ünlü isim alman lazım. Kimleri alırsın? 4 kişiyi. Nasıl seçersin?
Seni alırım bir. <laughs>
Oo eyvallah abi, sağ olasın.
Seni alırım. Güzel güzel. Abi uzayda kafa açmayacak adam lazım.
<laughs>
Uzayda öyle kafa açmayacak adam. Az konuşacak. Biraz bilgi verecek. Ama az konuşacak, bilgi verecek. Bir de şimdi orada hani böyle değişik bir şey abi yani. Değil mi? Orada korkmayacak. Korkmayacak.
Tabii korkmaması lazım.
Korkmayacak. Ondan sonra aa falan böyle biraz da meraklı adam olacak. Şimdi seni götürürüm.
Bir,
Diğer ikisini bilmiyorum. Ali Ece'yi mesela Ali Ece'yi götürmem. Ali gelmeyebilir. Ama böyle kafa açmayacak adam lazım oraya böyle. Güzel güzel adam lazım orada.
yani orada kalacaksak başka bir şey, koloni kuracaksak başka bir şey ama tabii hani gidip döneceksek seyahatse tabii herkes gelsin.
Uzaydasın abi. Oraya kuracaksak herkes gelsin. Ama ha, tabii tabii. Yani seyahat, seyahat, seyahat bir hafta, bir haftalığına gidiyoruz. O zaman böyle güzel seyahat arkadaşı lazım.
Bir hafta gideceğiz döneceğiz. Beni aldın, diğer ikisini tam çıkaramadım mı şimdi abi?
Bakacağız, bakacağız, onlara bakacağız abi.
<laughs> Ama hani uzay turizmi hakikaten oldukça enteresan olacak. Belli ki çok da talep muhakkak ki vardır.
İşte Alişan'la Ahu Aysal kaydedildi falan diye haberler vardı.
Yazdırmış kendini.
Vallahi ben de çok isterim gitmeyi. Bir basın gezisi falan olursa <laughs> beni çağır.
Abi inanılmaz bir zevk.
Sizi de çağırın ya.
Akredite olur.
Sizi de çağırın diye. <laughs> Akredite olalım yani.
CS'de olmaz herhalde o akredite. Başka bir yerden akredite olmamız lazım.
Evet, vallahi bilmiyorum da bakacağız yani.
<laughs> Tabii NASA'nın bir başka açıklaması daha oldu. Potansiyel olarak tehlikeli bir göktaşının dünyaya yaklaştığını duyurmuş NASA.
Ya 2020'de bir şey olacaklar.
Hani
Dur bakalım. Allah beterinden saklasın. O da çarpacak.
yani
Normal abi.
o da evet abi şimdi o da hani <laughs>
Armageddon'a yaklaşıyoruz ya. Berkan. Berkaycığım geliyor Berkaycığım.
bir şey dedik ya senle hep hani uzaylılar şimdi gelmeyecekse ne zaman gelecek be kardeşim dedik hani hep program.
Geldiler galiba.
Şimdi geldiler, geldiler gibi bir durum var.
Geldiler mi?
Biz gidersek ama o senden o iki ismi almam lazım abi çünkü <laughs> bunun bir <laughs> görselini yaptırabiliriz Tatava'da kullanmak için.
Yani. Abi şimdi düşüneyim onu. Seni kesin götürürüm. İki tane böyle güzel adam götürmemiz lazım. Güzel böyle şey götür.
Şimdi neye göre seçmemiz lazım? Şimdi onu karar vermek lazım.
Abi şimdi bir kere orada işi bilen birini götürmen lazım. Yani bak işte şurası, işte şu asteroid budur bilmem ne, işte bu bilmem nedir filan diyecek.
Tabii.
Gerçi orada rehber olur ama olsun gene de hani böyle bir araştırmacı bir arkadaşımızı götürüyor. Guide adam götürmek lazım turist şeye yani.
Onu Amerika'dan da bulunabilir o.
Bilgi versin.
Ama tabii ünlülerden düşünüyorum şimdi oradan kim gelir diye.
Ha.
Öyle bir bilgi verecek. Ya da o ekipten sayılmasın o mesela. O zaten olsun. Biz yanımıza alacağımız iki kişiden bahsedelim.
Ne bileyim abi şimdi düşüneyim onu çok hazırlıksız soru. Seni götürürüm işte başka iki kişiye bakacağız. İkimiz gidelim.
Tanıman da gerekmiyor.
Çağırma kimseyi diyor ya Şafak. Şafak Sezer diyor. Çağırma kimseyi. Kimseyi alma yanımıza diyor.
Yanımıza alma kim?
Yanımıza kimseyi alma diyor. İkimiz gidelim işte tamam ya. <laughs> Kimseyi alma yanımıza diyor.
Yani <laughs> tabii orada korkmamak enteresan. Tabii yemek işini nasıl yapacağız mesela? O da enteresan bir soru.
Abi on herhalde hizmet de o. Hizmet dahil yani.
Hizmetin içinde midir o? Hani her şey dahil mi diyoruz?
Tabii canım herhalde. Tabii canım orada hani sen seyahate götürüyorlar orada herhalde. Uzay yemeği yiyeceğiz herhalde. Şey yapmayacağız yani.
Ben
Zamanında gidemedik de. Zamanında gidemedik. Zamanında gidemedik. Zamanında gidemedik.
Cem Yılmaz'la Acun Ilıcalı ikilisi nasıl olur?
Abi Cem Yılmaz'la Acun Ilıcalı çok güzel olur ama onlara gülmekten şeyi kaçırabiliriz.
Olayı mı kaçırırız?
Muhabbeti kitlemekten hani aa ulan şeyin yanından geçmişiz hani. Aa ulan Mars'ı da kaçırdık falan olabiliriz yani.
Plüton geçti şuradan.
Ha, oradan geçebiliriz yani. O olabilir yani.
Ama onlardan biri bence kesin olur.
Bir de Acun olursa Acun orada bize rahat abi top orada top oynatır, tavla yaptırtır. Efendim isim hiçbir şey olan isim şehir oynatır. Yani o yüzden orada sıkıntı var abi. Bir rahat bir dur abi, bir oynamaya, bir oynamaya.
Bir bakalım değil mi? Bir oyun kurmayalım şu an.
Bir dur bir camdan, şu camdan bir bakalım abi yani. Camdan mı bak, nereden bakıyorsak artık hani. Dur bir kardeşim hani orada bize oyun yaptırtır, top sektirtir. Şeyde hava, yer çekimsiz ortamda top sektirebiliyor musunuz bakayım falan dedirtir. Bir şey dedirtir abi.
Orada bir prodüksiyon olabilir tabii.
Prodüksiyon yaptırtır hani sıkıntı olur. Ama şunu biliyorum.
Nusret'i alır mısın abi?
Nusret'i almam.
Alex de Souza gelsin mi mesela?
Onu da almam. Onu da almam.
Onu da almıyorum.
Yok abi onu tanımıyorum abi. Tanımadım adamı niye alacağım yani?
Tabii tanımadığın bir ismi tabii almak orada sıkıntı olur.
Orada güzel böyle muhabbet adam lazım. Muhabbet adam. Biraz da sen tamamsın.
Ben gene Acun Ilıcalı.
Acun orada bize oyun oynatır. Bak bizi bitirir orada. Sen bana, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Hayır, belki şöyle olur abi. Astronot kıyafeti falan giyeceğimiz için yapamayız yani. Hani şartlardan dolayı yapamayız.
Abi orada evet İrem olabilir. Bak İrem'i götürebiliriz. Çünkü İrem orada hani asteroid bozulsa yani uzay gemisi bozulsa tamir edebilir abi. Adam da o da çıkabilir yani. O yetenek de çıkabilir.
İsviçre çakısı. <laughs>
İsveç çakısı gibi o da çıkabilir yani. İrem'i götürebiliriz. İrem güzel, muhabbeti de güzeldir İrem'in. Olabilir yani.
Tabii kadın, güzel bir kadın mesela gelse.
Yani şimdi onu söylemek istemiyorum. Tabii evden yayın yapıyoruz. Şey yapıyorum yani. Hani anlatabildim mi? Konuyu bir geçirmeye çalışıyorum. Israrla aynı noktadasın. İki kişiyi sonra söyleyeyim diyorum. Seni alırım diyorum.
<laughs> Peki abi geçtik.
Ha.
NASA'dan bahsettik.
Biraz yani halden anla diyorum.
<laughs>
Uzay diyorum.
Uzaydayım diyorum.
Kapı açma diyorum.
<laughs> Amerikan başkanı dahil herkesi devreye sokabiliriz daha sonrasında.
Kapı açma diyorum. Ha.
<laughs> Trabzon'a da abi bu Göktaş'ından bahsetmişken geçen hafta o bizim Tatava'dan sonra oldu, onu alamadık.
Evet abi.
Erzincan ve Trabzon'da görülmüş.
Bir sürü yerde görüşüyoruz. Meteor değil mi bu?
Meteor deniyor ona. Yani meteor.
Daha hiçbir şey yok ama yani daha abi Türkiye'de habercilik mi bitti kardeşim? Bir tane adam gitmedi mi ya?
Yani bu Covid'den dolayı mı gidemediler artık bilmiyorum ama
Abi neyin Covid'i ya abi? Bunlar haberci abi. O kadar televizyon var. Buraya ne düştü diye gitmediniz mi ya? Ya bu kadar haber kanalı var.
sosyal medyada çıktı.
Bu kadar haber kanalı var. Her akşam 50 tane çıkıyorsunuz orada anlatıyorsunuz. İşte ülkeyi kurtarıyorsunuz. Ulan biriniz gönderseniz oraya ne düştü ya bir bakalım ya.
Ne düştü abi buraya?
Aynen öyle.
Gidin belki bir şey düşmüştür. Belki çukur oldu. Orada belki olmadı. Belki bir madde bulundu. Bir şey oldu yani değil mi?
Tabii belki çok değerli bir şey var o taştan.
Veya değil ki biz gitmek istedik. Gidemiyoruz. Devlet orayı çevirdi. Gidemiyoruz değil. Ben anlamıyorum abi. Ya bizim zamanımızdaki habercilik bitti ya bir şey oldu.
Oldu.
Ben anlamadım yani.
Tabii. Yani öyle deyince şimdi hani bugün de konuştuk. Hani 32. gün belgeselleri vardı. Ben de çok taktım ona bu ara kanalına. Hakikaten her işi yani bu tarz bir iş olsa mesela öyle bir durum olsa, öyle bir habercilik olsa
Ya bu kadar haber kanalı var abi. Bu haber kanalları her gün memleketi kurtarıyorlar abi. Her gün bir partiye, her gün bir partiye akıl veriyorlar bak hepsi.
pazara çıkıp
O öyle yapmalı, bu böyle yapmalı. Ya bırak akıl vermeyi ulan, bir git orada bir şey düşmüş oraya bir bak bakayım. Ne düşmüş? Plütonyum mu düşmüş? Onu köylü oradan alacak. Yarın öbür gün satmaya çalışacak. Belki oradan çocuk zehirlenecek.
tabii.
Belki bir şey olacak.
Tabii.
Bir bakın ya. Allah'tan şu Covid çıktı da biraz bilim ya bilgi sahibi olduk. Onun dışında herkese akıl veriyorlar.
Bilgi tarafı eksik.
O öyle yapmalı, bu böyle yapmalı, bilmem ne yapmalı. Ya bırakın bu işte, herkes Amerika'yı kurtarıyor ya. Şimdi başladılar Amerika'yı kurtarmaya. Ya sen bırak Amerika.
Gerçek anlamda Amerika değil mi?
Sen Amerika'yı bırak abi sen bana. Sana ne, kurtarmasın zaten Amerika. Batsın sana ne ya?
Senin memleketinde belki meteor orada
Lan sen meteor var ne oldu? Gidin bakın ya. Gerçek iş var yani. 10 tane şehirden görünmüş.
büyük iş var yani.
10 tane şehirden.
Görüntüde var bir şey düşüyor oraya yani belli.
Bir tanesi gitmedi abi. Böyle bir şey olmaz ya. İnanamıyorum yani.
Geçtik abi şimdi bu attım sana hakikaten
Abi bak eskiden haberciler olsa, bak eski haberciler olsa SpaceX'e gönderirdi, adam gönderirdi.
bir tane kamera gider miydi oraya?
Amerika'ya adam göndermediler ya. Ya Amerika'ya şu an muhabir göndermediler. Amerika'daki Türkler.
NASA'dan bir yayın yapacak.
Neden? Amerika'daki Türklerden şey yapıyorlar.
Evet.
Ne derler onun adına? Yayın alıyor. Bazısı da benim arkadaşlarım. Ulan bir gidin, bir bakın.
3G 4G bağlanıyor.
Ulan bir eylemlere katılın. Bir bakın bakalım ne oluyor yani. Yağmacıları bir gösterin ya. Habercilik bitmiş kardeşim. Bunlar ancak partiye fikir versin, millete akıl versin.
Sosyal medyayı takip etsinler.
Başka hiçbir şey yok abi.
Geçtik abi şimdi bu <laughs> hakikaten enteresan bir haber. Yeni dönemde biliyorsun abi bazı kurallar getirildi. Kahvehanelerde açıldı.
Evet. Şahane.
Kahvehanelerde koronavirüs önlemleri, artık yancılık bitti. Masalara 4 kişiden başka kimse oturamayacak. <laughs> Güzelim
Ama fotoğrafta bir tane abi oturmuş abi. Arkada. O da maskesiz oturmuş.
oturmuş bir tane <laughs> maskesi.
Maskesiz oturmuş. Eldivenle ama şahane ya. Eldivenle.
<laughs> Yancılık güzel meslekti ama artık <laughs> kahvelerde göremiyoruz herhalde.
Evet. Fanta söyle. Fanta, bir Fanta söyle bitti. Fanta söyle bir tane. Fanta söyle.
Orale TV.
<laughs> O iş bitti, bir tane fanta söyleme. Bir elma.
O iş ama
Elma içeyim. Elma içeyim.
bir de hani onu tarafından bir oyuna akıl verme tarafı vardı. Hani onu oraya koyma, şu taşı çek falan deyip yandakine akıl da verirdi yancı. Hani kahvehaneler büyük darbe alabilir bu önlem.
Tabii. Evet, Yancı Hakları Evrensel Beyannamesi var.
<laughs>
Bizim burada Gümüşlük'te Faik'in kahvesi var. Orada yazıyor.
Gerçekten.
Yancı Hakları Evrensel Beyannamesi, bir dahaki sefere çekeyim. Onu sana <laughs> göndereyim, Tatava'da kullanayım.
Abi lütfen, çok iyi olur o.
Tamam. <laughs> Yancılık bir kültürdür ya.
Bakalım biz bilmediğimiz şeyler de vardır belki.
Tabii yancılık bir kültürdür abi.
Bakalım yeni dönemde ne olacak? Geçtik.